Artık kendin öğrenmen gerekiyor ama bak. Ben açarsam olmaz.
Kızlar.
Hiçbir şey öğrenemezsin. O kadar süt içiyorsun ya.
Yağmur ne oldu kızım?
Anne yaprak cips paketini açamıyor.
Açamıyor mu? Yaprak aç bakayım kızım. Açar ya benim kızım.
O kadar süt içiyorsun ablacığım.
Hadi Yaprak ama hadi. Bak böyle iki tarafından tut çek kızım. Sen niye açmıyorsun Yağmur?
Anne ben açarsam öğrenemez ki.
Sen de haklısın, doğru söylüyorsun. Ama Yaprak bence yapar ya. Hı? Patlatarak mı açacaksın? Yaprak ya çakallık yapıyorsun. <laughs> Aç bakayım hadi, o kadar süt içiyorsun.
Hayır ben açamam.
Yemeğini yiyorsun, meyveni yiyorsun. Hayır biz açarsak ama öğrenemezsin. Doğru söylüyor ablam. Ver bakayım ben açabilecek miyim? Tut bakayım bir tarafından sen. Sen tut bakayım. Olmuyor, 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 olmuyor. Ay olmuyor. Yağmur olmuyor değil mi Yağmur? Kendisi açması gerekiyor. Yaprak bakayım sen güçlü müsün? Gel bakayım. O kadar sütünü içtin, meyveni yedin, yemeğini yedin bakayım.
Evet yaprak.
Oo, bayağı güçlenmişsin.
Oo.
Bakayım diğer tarafa.
Güçlenmiş güçlenmiş.
Bence sen bu paketi açarsın Yaprak. Şöyle bir patlat şöyle iki elinle.
Bak yaprak buradan tutacağım, buradan tutacaksın, böyle açacaksın. Hadi bakalım.
Ya patlat ya da öyle çekerek aç kızım. Aç çek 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 çek.
Bak.
Çek çek aferin. Patlat ya da. Ne var orada? <laughs> Yaprak şöyle.
Evet.
Evet anneciğim. Bir şey söyleyeceğim Yaprak. Şöyle iki elinle patlatarak açsana.
Böyle yap yaprak, böyle yap.
Heh. Heh. Öyle mi? Anladım. Şöyle iki elinle patlatarak açsana. Ya Yaprak ya. Yalan numara yapıyorsun sen ya.
Evet yaprak.
Şöyle patlat patlat iki elinle. Ne oldu?
Patlat hadi yaprak bak. Bak ne yap biliyor musun?
Uykun var değil mi senin? Yaprağın uykusu var. Belki de o yüzden açamıyor.
Bak böyle yap. Yap hadi.
Yağmur, yaprağın şimdi uykusu var ya, galiba o yüzden açamıyor.
Ha.
Yaprak uykun mu var? Yoruldun mu? Ay çok yorulmuş ya, ne yapsak Yağmur, yardım etsek mi etmesek mi bu seferlik?
Ne bileyim edelim ya, hadi edelim.
Yaprak, bu seferlik sana yardım ederim çünkü çok uykun var, yorgunsun, tamam seni anlıyorum. Ama bir dahaki sefere kendin açacaksın Yaprak, öğrenmen lazım artık.
Açtım.
Ver bakayım, şimdi paylaşıyoruz, ver bakayım içinden bir tane.
Bir tane ben.
Bir tane ben. Yaprak bak, aa küçücük geldi bana şansıma. Diğeri de senin olsun. En sevdiğim cips bu benim.
Evet ben de çok seviyorum bu cipsi.
Fıstıklı cips en güzeli.
Bence de.
Seviyor musun sen Yaprak? Seviyorsan o zaman bu paketi açmayı öğrenmen lazım Yaprak.
Evet Yaprak, bu paketi açmayı öğren ki bu en sevdiğim cipsten ye.
Yani öğrenmezsen yiyemezsin. Bir dahakine biz olmayacağız çünkü.
Evet Yaprak. Evet.
Ne demek? Aa, her seferinde ablan açamaz sana.
Olmaz Yaprak.
Sen gayet güçlü, kuvvetli bir kızsın.
Evet Yaprak ben açamam.
Sütünü içiyorsun, yemeğini yiyorsun, meyveni yiyorsun.
Hayır uzanma, olmaz açar.
Hayır, uzanarak olmaz kızım. Uzanarak olmaz. Su mu istiyorsun? Aa, neyse ben getireceğim suyu.
Anne hadi.
Tamam. Sana getireyim mi Yağmur?
Olur.
Sen ne yapıyorsun bu arada?
Ödev yapıyorum.
Ne ödevi bakayım?
Türkçe değerlendirme çalışması. İyi tamam o zaman. Yaprak, ablayı o zaman çok rahatsız etmeyelim. Gel beraber ben sana su vereyim. Bir tane de ablaya verelim. Ondan sonra sen cipsini ye. Tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi sana da kolay gelsin Yağmur.
Tamam anne.
Hadi bakalım.